Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere kat kat börek tadında patates dolgulu, oldukça lezzetli ve de çok çok pratik bir poğaça tarifi hazırladım. Her zaman olduğu gibi tarifimizin detaylı malzeme listesine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Hemen hamurumuzu yoğurmakla işe başlayalım. Bunun için bir çay bardağı sütü ve bir çay bardağı suyu uygun bir yoğurma kabının içerisine alalım. Suyumuz ve sütümüz mutlaka ılık olsun. Üzerine iki silme tatlı kaşığı kadar toz şeker ve on gram, yani ortalama bir dolu yemek kaşığı kadar da maya ilavesi yaparak şöyle bir karıştıralım. Birkaç dakika içinde mayamız aktive olmaya başladığında üzerine bir çay bardağı sıvı yağ, çay bardağı ölçüm yüz yirmi beş mililitredir ve de azar azar un ilavesi yaparak karıştırmaya devam edelim. Kullandığım su bardağı ölçüm ise iki, herkesin evinde bulunan klasik iki yüz mililitrelik su bardağıdır. iki yüz mililitrelik su bardağı ile ortalama üç buçuk su bardağı kadar un kullandım. Unu kontrollü ekleme, eklemelisiniz. Aksi takdirde hamurunuz sert olabilir. Çünkü kullandığınız unun markasına göre bile miktarda bir iki yemek kaşığı kadar oynama olabilir. Eğer sert bir hamur yoğurursanız üzerine çok az miktarda su ve, e, veya süt ilavesi yaparak hamurunuzu yumuşaltabilirsiniz. Hamuru toparladıktan sonra üzerine bir silme tatlı kaşığı kadar da tuz ekleyip güzelce yoğurmaya devam ettim. Sonuç olarak çok hafif ele yapışan ve yumuşacık bir hamur oldu. Şimdi hamurumuzun üzerine bir tatlı kaşığı kadar zeytinyağı ekleyip elimle her tarafına sürüyorum ki mayalanma aşamasında üzeri kurumasın. Daha sonrasında hamurumuzun üzerini hava almayacak şekilde güzelce kapatıp mayalanmasını bekleyelim. Ortalama mayalanma süresi kırk beş dakika bir saattir. Hamurumuz mayalanırken biz de geçelim iç harcımızı hazırlamaya. Bunun için dört beş adet orta boy patatesi doğrayıp hazırladıktan sonra uygun bir tencerenin içerisine alıp üzerini geçinceye kadar su ilavesi yapalım. Ve tenceremizin kapağını kapatıp kaynayana kadar yüksek, kaynamaya başladıktan sonra ise orta ateşte patateslerimizi pişirelim. Yeterince kaynattıktan sonra patateslerimiz ezilme aşamasına kadar geldiyse artık hazır olmuşlar demektir. Şimdi suyunu süzüp patateslerimizi hazırlayalım ve geçelim sosumuzu hazırlamaya. Yani soğanımızı kavurmaya. Dilerseniz soğan kavurmadan sadece yeşil soğan da kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde hazırlamayı tercih ettim. Bunun için bir adet küçük küçük doğranmış, yani yemeklik doğranmış soğanı uygun bir tavaya alalım. Çok az yağda veya tereyağında kavurmaya başlayalım. Soğanlarımız diriliğini çabuk kaybetsin diye de üzerine birazcık tuz ekle, eklerseniz çok daha iyi olur.
Hafiften pembeleşmeye başladığında üzerine birer tatlı kaşığı kadar biber ve domates salçası ekleyip salçalarımızın da çiğ kokusu gidinceye kadar kavurmaya devam edelim. Ben kırmızı soğan kullandım. Kırmızı soğan kullanmak şart değil. Elimin altında olduğu için onu kullandım. Yani isterseniz beyaz soğan veya farklı soğan çeşitleri de kullanabilirsiniz. Ve salçalı sosumuz artık hazır oldu. Şimdi hemen geçelim hepsini bir araya getirmeye. Bunun için uygun bir kap alıp içerisine haşlamış olduğumuz, haşlayıp süzmüş olduğumuz patatesleri ve salçamızı, sos, salçalı sosumuzu ekleyelim. Dilerseniz yağ miktarını bir tık daha arttırabilirsiniz ve bir, e, birkaç dal kadar ince kıyılmış maydanoz ve de baharat ekleyelim. Ben sadece tuz, karabiber ve de kırmızı biber kullandım. Bir çay bardağı kadar da süt ilavesi yaparak pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar patates eziciyle eziyorum. Süt eklemezseniz eğer ertesi güne kaldığında, hatta birkaç saat geçtikten sonra patateslerinizden bayat tadı gelebilir. Bu aklınızda bulunsun. Her zaman bu tarz tariflerde iç harcınıza mutlaka süt ekleyin. Ve iç harcımız hazır olduğuna göre artık hamurumuz da hazır olmuştur. Yani mayası gelmiş. Şimdi hemen hamurumuzu bir güzel toparlayalım. Çok fazla e, kabarıklığını indirmeyin. Sadece şöyle bir toparlamanız yeterli olacaktır. Ve hazır olan hamurumuzu iki eşit parçaya bölerek beze haline getirelim. Yağlı bir hamur olduğu için bu aşamada un kullanmaya gerek duymadım. Ve iki adet bezemiz artık hazır oldu. Şimdi hazır olan bezelerden bir tanesini tezgaha alalım ve merdane ile veya oklava yardımıyla açalım. Mayalı bir hamur olduğu için oldukça kolay bir şekilde açılacaktır. Bu aşamalarda bolca un kullanabilirsiniz. Aksi takdirde yapışabilir. Mayalı hamur birazcık daha çabuk yırtılabildiğinden çok fazla ince açmamaya da dikkat edin. Ben oklavayla açtım. Başta da söylediğim gibi sadece merdane kullanarak da açabilirsiniz. Ve hamuru yeteri inceliğe getirdikten sonra elimizle kenarlarını çekiştirip dikdörtgen bir şekil verelim. Hamurumuz artık hazır oldu. Şimdi iç harcımızın yarısını üzerine gezdirerek her tarafına güzelce sürelim. İsteğe bağlı farklı iç harçları da kullanabilirsiniz ama patatesli çok daha güzel oluyor ve gerçekten de börek tadında bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Aynı zamanda tarifi isterseniz hazır yufkayla da deneyebilirsiniz ama bu şekilde çok çok daha güzel ol- olacaktır.
Tarifi birkaç sene öncesinde YouTube, YouTube kanalımda değil pardon Instagram hesabımda paylaşmıştım. Çok çok fazla deneme almıştı. O zaman şeklini biraz daha değişik hazırlamıştım. Bu sefer de bir tık daha farklı katarak bu şekilde hazırlamak istedim. Gerçekten çok lezzetli ve pratik bir tarif. Mutlaka deneyin derim. Hamuru hazırladıktan sonra baş tarafını içe doğru ve kenarlarını da aynı şekilde içe doğru katlayalım ki daha sonra kestiğimizde her tarafı düzgün bir şekilde görünsün. Ve hazır olan hamurumuzu rulo şekline getirelim. Bu arada eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz, beni her nerelerden izliyorsanız bulunduğunuz ili, ilçeyi veya ülkeyi yorum kısmında belirterek benimle etkileşimde bulunursanız çok çok sevinirim. Ve tarifle ilgili herhangi bir sorunuz, görüşünüz, öneriniz olursa onları da yorum kısmına yazabilirsiniz. Her zamanki gibi kontrol edip cevaplamaya çalışacağım. Şimdiden değerli yorum ve beğenileriniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hazır olan rulomuzu bıçakla keselim. Ben üçgen bir şekilde kestim. Dilerseniz normal yuvarlak olacak şekilde de kesebilirsiniz. Hiç fark etmez. Yani şekli çok çok önemli değil. Önemli olan tadı ve lezzeti. Bu konuda da kesinlikle içinizde bir şey kalmasın. <laughs> Yani mutlaka o lezzeti yakalayacağınızdan eminim. Ve hazır olan hamurlarımızı önceden yağlı fırın kağıdı serilmiş veya yağlanmış fırın tepsimizin içerisine dizelim. İsteğe bağlı bu aşamada tek tek dondurup daha sonrasında buzdolabı poşetine koyarak havasını da güzelce aldıktan sonra ağzını iyice kilitleyip buzdolabının difrizinde iki üç ay kadar bekletebilirsiniz. İlk günkü tazeliğini koruyacaktır. Özellikle de hafta sonu kahvaltılarınız ve de ani misafirleriniz için kurtarıcı bir tarif. Kesinlikle o şekilde de denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer dondurursanız daha sonrasında dolaptan aldığınızda beş dakika kadar bekletip fırın tepsisine dizerek yine önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırına verip pişirebilirsiniz. Şimdi üzerlerine bir adet yumurta sarısı ve bir yemek kaşığı kadar sütü karıştırarak sürelim. Eğer benim yumurta alerjim var veya kullanmak istemiyorum derseniz de sadece su, sıvı yağ veya süt de sürebilirsiniz. İsteğe bağlı hiçbirisini sürmeyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Son olarak ise yine isteğe bağlı üzerine bu şekilde çörek otu veya susam serpiştirelim. Tamamını hazırladıktan sonra isterseniz beş dakika kadar tepsi mayasının gelmesi için bekletin. Ama bu aşamaya kadar zaten yeteri kadar dinlendi hamurlarımız, o yüzden ben gerek duymadım. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında altları ve üzerleri güzelce kızarana kadar pişirelim.
Patatesli bir poğaça olduğu için fırından çıkartıp hemen servis etmemenizi tavsiye ederim. Önceden bir on dakika kadar dinlendirin ki hamurunuz içerisini güzelce çekmiş olsun. Daha sonrasında poğaçalarınız artık servise hazırdır. Gerçekten mayalı bir börek gibi oldu ve muhteşem. Aynı zamanda da oldukça pratik bir tarif. Kesinlikle ve kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Bir tepsi bir anda bitiyor. <laughs> Yani buna garanti veriyorum. Eminim sizler de deneyip çok çok beğeneceksiniz. Denedikten sonra deneyecek olanlara da fikir olmak amaçlı yorumlarınızı bekliyorum. Eğer e, beğendiyseniz beğeni bırakmayı, yorum yazmayı, kaydetmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki video tariflerimden haberdar olmak içinse kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bildirim zilini tüm olacak şekilde etkinleştirebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.